Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sekiro'da bu Pathway'den indiğimiz zaman buradaki dev yılanı nasıl geçeceğimizi göstereceğim. Ama ondan önce birazcık sohbet de edebiliriz. Yani burası General, şurada General Tenzen Yamauchi vardı. Onun olduğu arena. Şu bir tane daha Secret Emblem alacağım. Hop. Tamam. İyiyiz. Şimdi evet. Yani bu bölüm beni oynadığım korku oyunlarından bile daha çok korkuttu. Şimdi şuradan aşağıya gidiyoruz. Yer sallanmaya başlıyor. Bu demek oluyor ki yılana yaklaştık. Atlayalım. Tekrar aşağı atlayalım. Buradan değil. Hızlıca. Oh shit. Hızlıca yarıl yarıl yardırmamız lazım burada. Şu şekil. Şu şekil hızlıca yardırıp buraya atlayıp burada eğilmemiz lazım. Bakın. Yılan geldi. Bakıyor. Süzüyor. Süzüyor. Etrafı inceliyor. O soğukkanlıysa bizim de soğukkanlı. Kaçtığı anda atlayıp hemen çekilip bakın yine yarıl yarıl koşuyoruz. Hiç durmadan. Koş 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 koş. Koş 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 koşuyoruz. Ve eğiliyoruz tekrar. Eğiliyoruz. Şimdi geldi yeniden. Geldi. Bakın o öyle gidiyor. Şu şekil gidiyor. Gidecek, korkmayın. Yanımızdan geldi. Yapacak bir şey yok. Şuradan şu şekil duvara sarıldık. Şimdi bizi görmeye çalışıyor. Bir şey yapmıyoruz. Bir şey yapmıyoruz. Bakın kaçtı. Kaçtığı anda buraya giriyoruz. Ve Shinobi Death Blow'u vuruyoruz gözüne. Vurduğumuz anda yardırın. Yardır, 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 yardır. Bunu al. Aa, aldım mı? Kaç, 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 kaç. Kaç abi, kaç abi. Kaç abi, kaç abi. Hemen.
Bir daha. Bir daha. Derken kaçtık arkadaşlar. İşte bu kadar ananı avradım. İşte bu kadar basitti. Bir daha şuradan da çıkalım. İşte bu kadar basitti. Tüm eşyaları aldık. Yılandan sıyrıldık. Önümüzde birkaç kere daha çıkacak ama yapacak bir şey yok. Çıktığında tekrar video çekerim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım yardımcı olmuştur.